Merhaba arkadaşlar. Silindir parçaların sac büküm resminin çıkartılması nasıl oluyor, bunu yapacağız. Bir tane ön düzleme çizim açıyorum. Şöyle bir dikdörtgen çiziyorum. Orta noktasını seçip şuraya merkez diyorum. Bir tane merkez çizgisi, eksen çizgisi alıyorum. Şimdi burayı ölçeklendireceğim. Sacın kalınlığını üç milim yapıyorum. Parçaya uzunluğuna iki yüz milim. Dış çapına da iki yüz elli milim vereyim. Şu şekilde. Evet, şimdi döndürerek katı oluşturma diyorum. Çizdiğim eksene göre otomatik aldı. Döndürerek katı oluşturdu silindir parçamı. Şimdi burada tabi silindir parçayı e, saca dönüştürebilmem için öncelikle bir kesik oluşturmam gerekiyor. E, bunu şöyle bir düzlemden bakıp buraya çizim oluşturup şurayı kesebilirim. Ama döndürerek katı yaptığım için şöyle tıkladığım zaman üç yüz altmış dereceyi veriyor. Bu üç yüz altmış dereceyi üç yüz elli dokuz yaparsam kendisi bana burada bir kesik oluşturmuş oldu. Yani üç yüz altmış derece değil de üç yüz elli dokuz derece döndürerek bunu bana oluşturdu. Ee, tabi silindir parça üzerinde bazı e, işlemler olabilir. E, sacı açtığımız zaman düz bir parça değil de e, bazı işlemeler yapılmış olabilir. Ona göre e, birkaç tane örnek e, çizimler yapıp onları sacın üzerinden keseceğim. Şu şekilde şuraya bir rastgele oluşturuyorum ölçü vermeden. E, normalde tabi bunu ölçeklendirmemiz lazım. Yani düzgün bir şey çıkması için aslında ölçeklendirebiliriz de şöyle. yirmi yirmi diyelim. Evet, siyaha dönüşmesi gerekiyor. Yaptığımız bütün çizimlerin aslında ölçeklendirmeden bırakmayıp bu şekilde siyaha dönüşecek şekilde ayarlamamız gerekiyor. Merkeze göre aldığım için e, konumu şu anda belli.
Kesme işlemi yapıyorum şimdi. Tabii merkezden, ön düzlemden çizimi oluşturmuştum. Bir sonrakine kadar diyorum. Şu kısmı kesmesini istiyorum. Evet. Şimdi birkaç tane şekil çizeceğim burada. Rastgele birkaç şekil çiziyorum. Parça üzerinde herhangi bir çizimlerin olduğunu, bunların lazerde kesilmesini istiyorum. O yüzden bunları çizdim, bu parçaları. Şimdi silindirik yüzeyden bunları çıkartacağım. O yüzden buradan unsurlara giriyorum. Sar komutuna tıklıyorum. Burada çizimi seçiyorum. Ee, çizimi seçtikten sonra hangi yüzeyde çıkarmak istediğimi soruyor. Seçiyorum burayı. Evet. Şu an bu yüzeyde çıkartıyor. Karşı tarafta yapacağım. Kesik olduğu için tek tarafında gösteriyor. Yönü değiştir dediğim zaman diğer tarafa alıyor. Hepsini gösteriyor şu anda. Burada sarma tipi ikinci sıradakini seçiyorum. İkinci sıradaki burayı kesme işlemi yapacak. Birinci sıraya bakarsak birinci sıradaki katı oluşturmak için kullanılıyor. Şu üçüncü sıradaki de buradan farklı parçalar oluşturuyor. Evet, silindir parça üzerine bazı çizimler yaptık. Bunları kestik. Şimdi bunu e, sac levhaya dönüştüreceğiz. Şu anda katı model şeklinde. Bunu sac levhaya dönüştürmem gerekiyor. Sac levhaya dönüştürmek için sac levha sekmesine geliyorum. Buradan büküm ekle seçeneğine tıklıyorum. Şimdi parça üzerinde e, kesik olan kısmın bir kenarına tıklıyorum şu şekilde. E, Buradan sac kalınlığını giriyorum. Sac kalınlığı üç milim olarak belirlemiştim. O yüzden üç milim olarak kalıyor burası. Ölçü farklıysa buradaki ölçüyü değiştirebiliriz. Büküm eklemiş oluyorum. Tamam diyorum. Evet, şu anda sac levhaya dönüştü. Kontrol edelim. Doğru mu? Evet. Aktifleştir diyorum. Bakıyorum. Evet, bükümü açtı şu anda. Şimdi bunu e, lazer kesime vermek için D X F formatına dönüştürüyorum. İki boyutlu çizim şeklinde. Dik bakıyorum bir yüzeye. Farklı kaydet. Buradan D X F formatında. Parça kalınlığı üç milim. Kaç adet olacaksa bir adet diyorum.
Kaydediyorum. Yüzler seçili. Silindir büküm olduğu için detaylandırmalara gerek yok. Ee, abkant büküm olsaydı detaylandırmalara ekleyebilirdim. Tamam diyorum. Evet. Lazer kesim formatına dönüştü şu anda. İki boyutlu çizim haline geldi. Sac levhanın açılımı. Kaydediyorum. Evet. Tekrar bunu pasifleştiriyorum. Parçam bu şekilde. Bu herhangi bir şey olabilir. Burada e, farklı işlemler yapılmış bir parça olabilir. Silindirik bir parçayı sac levhaya dönüştürmenin en kolay yöntemi bu şekilde oluyor. E, tabi burada farklı yöntemler var. Şuraya e, bir çizim açıp burayı biraz genişletip e, bir radyüs verip radyüsten e, sac levhaya dönüştür komutuyla yapılabilir. Ama bu her zaman olmuyor. Hata veriyor e, genellikle. En kolay yöntemi buradan büküm ekle seçeneğiyle kesik olan kısmın bir kenarını seçerek büküm ekleyip sac levhaya dönüştürebiliyoruz.